Seçmece filmlerin bir yeni bölümüne daha hoş geldiniz. Bu videoda her zaman olduğu gibi 3 filmden bahsedeceğim. Ama öncesinde beğenir ve abone olursanız sevinirim. İsterseniz hemen başlayalım. Apartment 7A. Paramount Plus'ta yayınlanan film, Roman Polanski'nin çektiği roman uyarlaması olan Rosemary's Baby'nin öncesini anlatıyor. Bir şey bedavaysa ürün sizsiniz temalı filmin konusu şöyle. Mücadeleci genç bir dansçı yıkıcı bir yaralanma geçirince tuhaf, iyi bağlantıları olan yaşlı bir çiftin ona şöhret fırsatı vaat etmesiyle karanlık güçlerin içine çekilir. Filmin senaryosu Natalie Erika James, Christian White, Skylar James tarafından yazıldı ve benim hiç sevmediğim Relic'i çeken Natalie Erika James tarafından çekildi. Quentin Tarantino'nun büyük bir zevkle izleyeceği filmin başrolünde Julia Garner oynuyor. Film için Rosemary's Baby'yi tekrar ediyor diyebiliriz. Ve filmin çok büyük bir dezavantajı var, o da sonunun başından belli olması. Sonuç olarak Apartment 7A vasat altı bir film. Thelma bir intikam filmi ama bildiğiniz hiçbir intikam filmine benzemiyor. Sıra dışı bir intikam filmi diyebiliriz. Zaten filmin sloganı da şöyle: İntikam hiç bu kadar şeker olmamıştı. Gelelim filmin konusuna. 93 yaşındaki Thelma bir telefon dolandırıcısı tarafından dolandırılır. Bunun üzerine Thelma dolandırıcılardan parasını geri almak için bir maceraya atılır. Filmin senaristi ve yönetmeni Josh Margolin, Thelma'yı yazıp yönetirken kendi ninesinden ilham almış. İçinizi ısıtacak bir film diyebiliriz. Ama film bunun ötesine geçemiyor. Ve filmin süresi bence gereksiz uzun. Biraz gereksiz uzun diyeyim ya da. Bazı kısımlar kırpılabilirmiş yani. Sonuç olarak Thelma vasat altı bir film. St. Trinian's. Bu film için Hababam sınıfının kızlı ve çok daha çılgın atan versiyonu denilebilir. Barnaby Thompson ile daha evvel bir seçmece filmler videomda bahsettiğim An Ideal Husband'ı çeken Oliver Parker tarafından yönetildi. Ronald Searle'ün çizgi roman serisine dayanan filmin konusu şöyle. Batık okullarını kurtarmak için bir grup sorunlu kız arkalarında dahi bir grup ile bir soygun planlar. Filmin kadrosunda Rupert Everett, Gemma Arterton, Juno Temple, Tamsin Egerton, Lily Cole, Russell Brand, Lena Headey, Toby Jones, Colin Firth ve Elon Musk'ın eski eşi Talulah Riley gibi isimler yer alıyor. St. Trinian's o saçma ama eğlenceli filmlerden biri. O tarz filmlerden hoşlanıyorsanız eğer izlenesi bir film. Ama ailecek izlemeniz tavsiye edilmez. Bu arada bu filmi severseniz eğer bu film kadar iyi olmasa da devam filmi St. Trinian's 2 The Legend of Fritton's Gold'u da sevebilirsiniz.